Merhabalar, Bitcoin fiyatı yıllık zirvelerin üzerine çıkmayı sürdürememesi ve otuz bin seviyesinin altına düşmesi sonucu bir düşüş yaşadı. Ancak bu durum tüccarların boğa senaryosuna dair genel iyimserliğini bozmadı. otuz bir bin beş yüz seviyesindeki reddedilme tüccarlar arasında kısa vadeli risk off duygusuna yol açtı. Ancak bazı tüccarlar gece yarısı düşük seviyeleri olan yirmi dokuz bin yedi yüz civarında sağlam alıcı ilgisi olduğunu fark ettiler. Ayrıca daha uzun vadeli perspektifler boğa senaryosunu desteklemeye devam ediyor. Kısa vadeli geri çekilmeler ve yan hareketler aşılması gereken gerekli engeller olarak görülüyor. Bu geri çekilmeler genel yükseliş trendine tehdit yerine uzun vadeli bakış açısına sahip tüccarlar tarafından alım fırsatları olarak görülüyor. Son zamanlarda yirmi dolar fiyat sınırını aşan Solana, yatırımcılar ve kripto para birimi meraklıları arasında büyük bir heyecan uyandırdı. Bu başarı Solana'nın boğa trendinin artan ivmesiyle beraber kutlandı. CoinGecko'nun son verilerine göre Sol'un fiyatı yirmi nokta yirmi yedi dolara ulaşarak bu eşiğin de üzerine çıktı. Son yirmi dört saat içinde yüzde üç nokta dokuzluk bir rally ve son yedi gün içerisinde yüzde on bir nokta yedilik bir genel artışa işaret ediyor. Bitcoin'in genel kripto para birimi piyasası üzerinde dolaylı bir etkisi olduğu ve Solana'nın da bundan istisna olmadığı düşünülüyor. Bitcoin fiyatı otuz bin seviyesinde güvenli bir pozisyonu koruduğu için genel piyasaya istikrar sağlıyor ve Solana gibi altcoin'lerin gelişmesine de izin veriyor. Sol'un artışı kendi haklarına dayanan ve bir blockchain platformu olarak artan popülaritesi ile başlıca itilirken, Bitcoin'in istikrarı tarafından şekillendirilen genel piyasa koşulları kesinlikle Solana'nın yükselişini kolaylaştırmada bir rol oynadı. BitMEX'in eski C E O'su Arthur Hayes, yapay zekanın hızla ilerleyen alanı için Bitcoin'in tercih edilen para birimi olabileceğini öne sürdü. Hayes, A I ve robot teknolojisinin insan işlerindeki daha az arzu edilen görevleri ortadan kaldıracağı ve daha çok insanın tutkularına odaklanmasına izin vereceği bir gelecek öngördü. Ayrıca yapay zekanın Bitcoin ve kripto endüstrisine olası etkilerini de tartıştı. Hayes, yapay zekaların var olabilmesi için iki temel gereksinim olduğunu belirtti. Öğrenme verileri ve güçlü hesaplama gücü. Bunlar ise enerji gerektirir ve enerji alım gücünü uzun süreler boyunca koruyabilen Bitcoin'in yapay zeka için ideal para birimi olduğunu öne sürdü. Bu durum Bitcoin'in değerinde önemli bir artışa yol açabilir. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.